Merhaba sevgili turist kafilem. Türkiye'nin ilk ve tek açık hava köy müzesi Altınköy'e hoş geldiniz. Ben rehberiniz Kerem.
Doktor hanımlar burada mı?
Merhaba, ben Doktor İnci.
Ciddi misin?
Ciddiyim, bakın. Merhaba arkadaşlar. Ben yeni teknik direktörünüz Nehir. Değirmene çok yaklaşırsak uuu diye uçurabilir. Bebişiniz önce annem dedi baba mı?
Efendim?
Bu akıllı bıdık önce annem dedi yoksa baba mı? Daha yükseğe, daha yükseğe. En yükseğe zıplayana çikolata. Sence köpeğin kulağını ne renk boyasam?
Biz on beş yıldır çocuklarımız kurdukları hayallere ulaşabilsinler diye onların huzurla büyüyeceği evler, iyi eğitim alacağı okullar, huzurla oynayacağı kocaman parklar, kültür ve sanatla buluştukları mekanlar, yeni bilgiler öğrendikleri müzeler yaptık. Belediyecilik, hayalleri gerçeğe dönüştürme sanatıdır. O halde Yenimahalle'deki çocuklarımız da hayallerine ulaşabilsinler diye şimdi yenilenme zamanı, şimdi yeni mahalle zamanı.